Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle yapay zekalar arasında oynanmış güzel bir partiyi inceleyeceğiz. Aslında yapay zekaların oyunları çok çok öğretici olabiliyor. Zaman zaman hesabın çok fazla olduğu oyunlar olsa da ve biz bu hesaplardan artık aklımızı yitirsek de bazen çok güzel konumsal oyunlar da olabiliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde Stoofvlees ile Komodo arasında oynandı. Stoofvlees'i bir süredir takip ediyorum çünkü büyük ustaların oyunlarını izleyerek satranç algoritmasını geliştirmiş. Yani böyle bir yapay zeka. Komodo ise daha geleneksel tarzda yapılmış bir yazılım. Bakalım neler olmuş. Beyaz taşlarla Stoofvlees oynuyor, siyahlarla Komodo oynuyor. Ancak şöyle neler olmuş demeden önce şunu da bildirmek isterim. Dediğim gibi yapay zeka oyunlarını anlamak biraz zorlu olabiliyor. O yüzden neleri anlamaya çalışacağımızı birkaç maddeyle sıralayayım istedim. Böyle bir kolaylık yapayım kendimize. Bir Maroczy düğümünden bahsedeceğiz. Sicilya savunmasının önemli bir varyantı, önemli bir yapısı. Ters renkli fillerin varlığı durumunda nasıl hareket edilmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Oyun sonu mücadelesi göreceğiz. Ve oyun sonu mücadelesi içerisinde yer alan geçer piyon yaratma konusunu ele almaya çalışacağız. Piyon çoğunluğundan bahsedeceğiz zaman zaman. Ve tabii ki satranç bol bol taktikten oluştuğu için bol bol taktik göreceğiz. Bunları böyle sınıflayalım ancak çok daha fazla şey göreceğimize emin olabilirsiniz. O yüzden hemen partiye gidelim. Ve beyaz oyuna E4 ile başlıyor. Sicilya savunması C5, at F3, at C6, D4, C alır D4, at alır D4 ve G6. Hızlandırılmış dragon ve C4. Başlıkta ilk tepede sıraladığımız Maroczy düğümü. Maroczy düğünü değil, Maroczy düğümü. Bu düğümün maksadı kabaca beyazın D5 ve B5 karelerini kontrol ederek başlaması ve siyahın aktif karşı oyun olanaklarını kısıtlamaya çalışmasıyla özetlenebilir. Fil G7, fil E3 ve vezir B6. Aslında standart bir hamle değil bu ve vezir B6 sanki filin saldırı alanına giriyor gibi. Ancak gösterdiğim gibi B2 karesine saldırdığından ötürü bu sadece D4 karesini değil aynı zamanda B2'yi de hedefliyor. Bu yüzden at B3 açarak saldırı ancak çok büyük bir tehlike yok. Vezir B4, fil D2, vezir B6 ve isterse burada beraber yapabilir beyaz. Siyah da tabii kabul ederse vezir B4 oynayarak, ancak bu partide at C3 oynanmış ve filin B2'ye olan saldırısı artık engellenmiş oldu. D6, fil E2, at F6, rok ve vezir D8. Çok çelişkili görünen bir manevra yaptı siyah ancak fili D2'ye ve atı da B3'e koydurmuş oldu. Fil E3'teydi, D2'ye döndü, at D4'teydi, B3'e döndü ve bir zarar verdi beyazın konumuna. Çünkü az önceki pozisyonlarında daha aktifti taşlar. Fil E3, rok ve kale E1. Çok kısaca durabiliriz burada. Siyahın gördüğünüz gibi piyon yarmalarıyla konumunu rahatlatmaya ihtiyacı var ya da taş değişimleriyle. Çünkü sıkışık pozisyonda. Beyazsa Maroczy düğümünü kullanarak rakibin bu olanaklarını engellemeye çalışacak. Siyah D5, B5 veya F5 yaparak karşı oyun arayışında, beyazsa rakibini biraz daha sıkıştırarak dar alanda hapsetmeye çalışacak. Tabii ki Maroczy düğümünün kötü bir özelliği beyaz renkli filin kısıtlanmış olması piyonlar tarafından. Fakat bunu telafi edecek bir baskı unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Fil E6. Siyah gördüğünüz gibi Maroczy düğümünü oluşturan piyona saldırma girişiminde bulunabilir. At D4. Hemen beyaz cevap veriyor. Kale C8 ve at alır E6. Aslında F alır E6'dan sonra şunu düşünebiliriz. Hem siyah duble piyona sahip oldu hem de fil çiftinden vazgeçti gibi düşünebiliriz. Fakat kendisinin aktif girişimleri söz konusu olabilir. Yarı açık F dikeyi ve duble E piyonu aynı zamanda merkezi kontrol eden ve D4 karesini kontrol eden bir unsur haline geliyor. Zira C4 ve E4 sürüşleri D4 karesini derinlemesine zayıflatmış durumda. Bu yüzden siyah filinden vazgeçti. Kale F1 ince bir kale hamlesi ancak tam olarak mantığı açıklamak kolay değil burada. Belki F4 oynamak istiyor, belki istemiyor. E5 ve dediğimiz gibi atın D4 karesine gelmek istiyor. Burada F4 yapmak iyi olmazdı çünkü beyaz formasyon tamamen yıpranacaktı. E4 piyonu yalnız ve E5 karesi çok zayıf olacaktı. O yüzden Şah H1 oynuyor ve eğer F piyonunu hafif ilerleteceksem A7 G1 çaprazından çıkmam gerekiyor diyor. A6. Olası at B5 zıplayışlarını kesiyor çünkü at D4'e geldiği zaman at B5 ile kaldırma imkanı olabilir. Ve birazdan göreceğimiz gibi D6 piyonu E6'dan sonra zayıflayabilir. At B5 kesmek iyi olabilir. Ve zaman zaman B5 sürmeyi düşünebilir. Daha önce söylediğimiz gibi. Vezir D2 ve E6 D5 karesinin sonuna kadar güvenliğini sağladı. D6 piyonunun zayıflamasını da at D4 ile engellemeye çalışacak. F3 ve at D4. Görünüşe göre piyon boşta gibi ancak bu o kadar kolay değil. Almaya çalışırsak örneğin fil D4, E4, vezir D4 ve bu pozisyonda siyah at D5 gibi bir hamleyle rahatsızlık verebilir. Örneğin vezir kaçtığımız zaman kendisi hem at B6 oynayabilir hem at C3 alabilir. Ve bir takım sıkıntılar yaratmaya çalışabilir rakip kampta. Çünkü C dikeyinde baskı olduğu için D5 de sürmek isteyebilir B3 gibi bir hamleden sonra. Bu standart fikirlerden bazıları, Maroczy düğümüne karşı yapılacak saldırılardan bazıları. Dolayısıyla at D4'ten sonra o piyonu almaya çalışmak sadece ve sadece rakibin filinin özgürleşmesine izin verir ve çoğunlukla otomatik olarak göz ardı edilir bu tarz bir fikir. At H5. Peki Maroczy düğümünü beyaz böyle rakibi sıkıştırmaya çalışıyor da siyah ne yapmaya çalışıyor? Siyah da ilkel gibi görünen bir saldırı motifiyle yarı açık F dikeyinden ve siyah karelerden faydalanmaya çalışıyor. At E2. Fil D3'ün bir fikri de buydu. Hem beyaz renkli fil vermek istemedi hem de attan kurtulmak istedi. Vezir F6 ve kale AB1. Oyunun bir başka safhasına geçiyoruz. Planlama. Beyaz bu sefer piyon yapısına bakarak karar vermek zorunda. Kendisi ulaşılabilir zayıflıklara gidemiyor. O yüzden hemen potansiyel bir 3'e 2'den faydalanmak zorunda. Burada geçer piyon yaratmaya çalışmalı ya da ulaşılabilir bir zayıflık yaratmaya çalışmalı.
H6 küçük bir tuzak ve belki G5 oynamak istiyor ve aynı zamanda fil G5'leri kesiyor. Küçük bir tuzak derken kastettiğim şey şu: eğer fil H6 almaya çalışırsa, örneğin fil H6 tabii ki makinelerin çok rahatlıkla görebildiği ancak bizim anlamak için biraz çaba sarf etmemiz gereken tuzaklardan bir tanesi. Tabii ki stratejik olarak müthiş bir şey elde etti. Ata karşı fil ve o fil kötü bir fil. Ve file tempoyla gelmiş oldu at F4 karesine ve şimdi daha büyük bir sürpriz var. Kale H7'ye gidecek ve veziri sıkıştıracak. Maalesef çare yok. Bu taktik motif sebebiyle dediğim gibi bol bol taktik göreceğimizi söylediğimiz için fil H6 mümkün değil. B4 ve beyaz başlıyor oyununa. Vezir H4. Siyah derhal bir şey yapmak zorunda. Bu videoyu kaçıncı kez çektiğimi anlamışsınızdır. <laughs> Sürekli oklar düşüyor önümüze ama at G3 yapmak istiyor atı aldıktan sonra. Çatal atmak istiyor. O yüzden beyaz tepkisiz kalamaz. Fil F2. Vezir G5. Görünüşe göre sanki daha da fena olacak piyon formasyonu ve beyazın fil çifti var. Her şey onun adına gibi görünüyor. Ancak siyahın aktif karşı oyun olanakları olabilir. Bu yüzden beyaz belki vezir değişmeye o kadar karşı değil ancak bu pozisyona değişmek istemiyor. Vezir E1 oynuyor. Ve zaman zaman fil H4 fikirleri de oynanmaya çalışılabilir. Şah H7, kare D1. Bir enteresan kale hamlesi daha B1'e geldi. Sonra D1'e geldi. Belli ki D4 karesi üzerindeki kontrolü daha da önemsiyor şu anda beyaz. Vezir E7. Hemen olası durumdaki D6 piyonun boşta kalışından zarar görmek istemiyor ve fil H4'lerden kaçınıyor. A4. At F4. Burada belki durabiliriz ve beyazın olası planından bahsedebiliriz. Örneğin siyah beklesin dursun. Bu pozisyonda bu tarz bir ilerlemeyi istiyor beyaz. A5 yapacak. Daha sonra B5 yapacak. Alırsa tabii ki çok mutlu olacak. Örneğin biraz daha bekleyeyim. B5. Alırsa tabii ki çok mutlu olacak. Çünkü geçer piyon yaratmada bir adım daha atmış oldu. Fakat almazsa biraz daha bekleyelim. Almazsa böyle bir başından beri kastettiğimiz şeyi yapmaya çalışacak. O da bir zayıflık yaratma ya da var olan D6 gibi zayıflığa ulaşma çabası. Aynı zamanda kalesini de getirmek isteyebilir daha sonra. Ve beyazın soğukkanlı planı, piyon yürüyüşü aslında bunu içeriyor. Genellikle doğru olan şey şudur. Piyon çoğunluğunuzun olduğu yerde bir ilerleme yapmalısınız ve o piyonlardan bir geçer piyon elde etmeye çalışmalısınız. Beyaz bunu da yapmaya çalışıyor. Ve siyah boş durmadan at F4 oynayarak artık G7'de altılı duran filini canlandırmaya çalışıyor. At F4, E F4 ve filin önü açıldı. Belki E5 karesine yerleşecek ve saldırı başlatmaya çalışacak. Ve savaş kampı aslında bir süredir ikiye bölünmüştü. Bu daha da belirleyici oldu. Bu pozisyonda beyazın yine A5 oynayıp devam etmesi mümkün. Ancak kendisi burada gerçekten büyük ustaların oyunlarını incelediğini gösteren bir girişim başlatıyor ve mükemmel konumsal fedasını yapıyor. E5. Doğrusunu isterseniz bu pozisyonda E5'in mantığını anlamak iki temel esasa dayanıyor. Bir tanesi taktik, ikincisi stratejik. Taktik temeli tabii ki E5'i fille alamıyor olması. Fille aldığı zaman fil alır D4, fil alır D4. Tabii ki bu da taktik sayılmaz sadece. Stratejik de sayılabilir ama piyonun ne kadar kötü olduğunu, siyah piyonların ve beyaz piyonların ne kadar düzgün olduğunu ve şah konumunun ne kadar zayıf olduğunu görerek hemen beyaza çok büyük bir artı yazabiliriz. Bir diğeri ise şu. Niye acaba D piyonuyla aldırmak istiyor?
Önemli cevap verilmesi gereken sorulardan bir tanesi bu. Tabii ki fili çok güçlendiriyor. Fil çiftinde özellikle rakipsiz fili oyuna dahil etmek lazım. Tamam. Ancak bir diğer şeyi de yapmaya çalışıyor. 3'e 2'yi gerçek bir 3'e 2 haline getirmeye çalışıyor. Çünkü D6'da piyon varken bunu geçer yapmak o kadar kolay olmayacak. Dolayısıyla taktik ve stratejik temeli bu. Ancak bu bir piyon fedası ve piyon piyondur. Beyazın dikkatli oynamaya devam etmesi lazım. Ve siyahın en etkili taşı olan atı yok ediyor. Fil alır D4, E alır D4. Aslında sanki hemen bir ilerleme mi var? Hemen bitiyor mu oyun diye baktığınız zaman beyaz çok bir şey yapamıyor gibi görünüyor. Vezirle saldırmaya çalışırsanız G6 piyonunu korumak o kadar zor değil. E6'ya ulaşamıyoruz çünkü koruyabiliyor. Vezir F7 de yapabilir tabii ki. Kale F6 oynamak istemiyorsa. İlginç bir şekilde kolay değil oynaması. Çünkü siyah da piyonu istiyor. Bir şey yapılmak zorunda. Ve burada kale G1 oynuyor. Stoofvlees. Ve sanki hiç piyon vermemiş gibi oynamaya devam etmek istiyor. Burada çok önemli bir fikir var. Birazdan göreceğiz. G piyonu hareketlendirerek G4 ve daha sonra H4, H5 yaparak bu uzun vadeli baskıyı kullanmak istiyor. Gerçekten çok yaratıcı bir konsept. Kale C7. Siyah hemen hem savunma hem karşı saldırı hatlarını örmeye çalışıyor. Ve G4. Eğer almaya çalışırsanız tabii ki beyaz veziriyle veya kalesiyle alıp F6, G6 karesine baskı yapmaya çalışabilir. E5. Görünüşe göre siyah her şeyi güvenli bir şekilde tutuyor. Vezir E4, vezir F6 ve C5. Az önce konuştuğumuz şey devam ediyor. Görünüşe göre çok tehlikeli merkez piyonları olan siyah blokaj temasına şu an yenik düşüyor merkezde. Çünkü beyaz kareler tamamen bloke edildi ve şimdi 3'e 2'sini ilerletmeye çalışıyor. Kale G8 ve filini belki canlandıracak F8 karesinden ve G6 karesine vezirin yapmasını istemediği görevi üstlenmek için kaleyi getiriyor. A5. Ve şimdi yine bir ilerleyiş vezir kanadından. Ancak tam olarak ne olduğu belli değilmiş gibi duruyor. Vezir C6. Normalde piyon geriyseniz oyun sonuna gitmezsiniz. Ancak bu pozisyonda H4 oynayarak o piyonun aslında uzun süreli kayıpta olmadığını söylemeye çalışıyor beyaz ve H5 oynayarak o piyonu geri alacak. Vezir alır E4, fil alır E4 ve H5 sürmek de mümkün değil. Oklarla gördüğünüz gibi Şah H8 piyonu direkt bırakıyor. Fil alır G6, fil F6 ve gördüğünüz gibi fil çok kötü olduğu için fili E3 karesine götürmeye çalışıyor. H4'ten mümkünse E3'e. Ve bu bir çifte saldırı. Hem fili istiyor hem piyonu istiyor. H5 zorunlu. Fil H4 ve beyaz tedbirli bir şekilde ilerliyor. Oyun sonunda çok fazla acele etmeye gerek yok. Kale G2, fil D8, kaleye bir piyona saldırı, fil F6 piyonu koruyarak ve ters renkli fillerde inisiyatife sahip olan tarafın üstün olduğu, kazanacak durumda olduğu oyun sonunda da değişmiyor. Şah G1, Kale D8, kale D2, şah G7 ve oyun sonunun bir diğer ilkesi olan şahların merkezileşme prensibine gitmeye çalışıyor taraflar. Beyaz mümkünse şahını D3 karesine gelecek. Şah F1, kale F8, şah E2, fil H4 ve yine benzer bir şekilde filini canlandırmaya çalışabilir. Kaleyi istiyor. Kale F1, fil E7, fil E4, kale G8. Siyah yaratıcı plandan yoksun bekliyor. Kale C2, kale G C8, şah D3. Merkezileşme tamamlandı ve bundan sonra vezir kanadında geçer piyon yaratma hedefini gerçekleştirmeye çalışacak. Fil H4, kale FC1, fil F6 ve geçer piyon yaratmanın son halkasına giriyoruz. C6. Normalde saf ters renkli fil finallerinde beraberlik ihtimalinin yüksek olduğu düşünülür. Ancak satranç tarihinde oyunlara bu gözle baktığınız zaman ters renkli fili iyi kullanan tarafın genelde avantajlı olduğunu görürsünüz. Burada da benzer bir şey oluyor. B C6'yı kaleyle alıyor. Kale C6'yı bir daha kaleyle alıyor. Çünkü taktik temeli de var. Burada siyah kale B8 oynamış ama almaya çalışsaydı B piyonuyla birlikte A piyonu ilerleyecekti ve sadece bu da değil. Eğer fil o tarafa dönüp şah gitmeye çalışırsa bu sefer diğer taraftan da ilerleme imkanı var. Bu yüzden buna gitmek istemiyor. Belki bir örnek varyant denenebilir. Mesela fil E7 ile B5, AB5, A6, fil C5. Sanki siyah çok fazla piyon aldı gibi düşünülebilir ama yani mücadele büyük ihtimalle çok uzun sürmeyecek. Şah E4 gelip istemeye çalışacak ve daha sonra içeri dalıp piyonlar durdurulduğu için problem yaşamayacak. Kale C6, kale B8, piyona saldırarak kale B6. Tabii ki alınamıyor tekrar. Örneğin almaya çalışırsa ve file 7 gelirse az önceki varyantta olduğu gibi belki bu varyantı gösterme şansım olabilir diye bunu seçtim. Şimdi şaha gelmek istiyoruz. Şah F6, şah D5, şah 7 ve G5. Şimdi diğer taraftan da gidiyoruz. Dolayısıyla siyah piyonları çok ilerleyemediği halde beyazın piyonları direkt ilerleyebiliyor. Kale C8, kale A6. Artık C dikeyinden çekilecek bir şahın büyük bir önemi yok ve materyal üstünlüğe sahip oldu beyaz. Fil A7, kale G6 ve şah F8 oynayıp terk etmiş. Çünkü A piyonunu durduracak güç yok. A piyonunu kontrol edecek herhangi bir taş yok. O yüzden şah F8 oynayıp terk etmiş. Çok öğretici bir mücadele. Belki fedalarla dolu bir oyun değil ama çok fazla stratejik temel barındırıyor. Ve makineler günümüzde böyle satrancı çok çok iyi oynayabiliyorlar. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir. Yapay zekanın partilerini bir süredir yapamamıştım ama tekrar ele almak bu oyunla birlikte güzel oldu diye düşünüyorum. Video yorumlarını dikkate almaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer aklınıza gelen böyle fikirler olursa yazmaya devam edin. Ben de yapabilirsem, bilgim dahilindeyse diyeyim en azından yapmaya çalışabilirim. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.